İnsan ve sanat ilişkisinin öyküsü insanın insan olmasıyla başladı. Derin ve uzun bir hikayedir. İnsanlık tarihi kadar ve insan geliştikçe sanat, sanat geliştikçe insan gelişti. Birbirini karşılıklı besleyen, güçlendiren iki unsurdur. Yani insanın insan olmasıyla başlayan bu öykü öyle bir gelişti ki günümüze kadar onun uygarlık düzeyini belirler. Sanat bilim kadar insanın gelişmesinde temel bir dayanaktır. İnsanın evrende varoluşuyla aslında büyük bir sır perdesi aralanmıştır. Çünkü insan çok ciddi ve çok farklı bir varlıktır. Tüm doğayı ve tüm e, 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 olayları ve olguları denetleyebilen, anlam verebilen, anlam katabilen bir varlıktır. Ve işte var olmanın muazzam gizemi insan ve beyni vücuduyla insan, aklı, ruhu ve dinamiyle canlı cansız tüm varlıklar üzerinde yorum yapabilme, anlamlar, anlamlar yükleyebilme, denetleme, şekillendirme ve estetize edebilme gibi yetileriyle aslında muazzam bir varlık olan insan öyküsü sanatla çok daha anlam kazanmaya başladı. İnsan düşünsel, duygusal, algısal olarak kendini ifade edebildiği, anladığı, yorumladığı, özümseyebildiği ve zekasıyla yarattığı çoğu zaman görünenin ötesinde iç dünyasını, tüm heyecan ve tutkusunu, hüznünü, sevincini aktarabildiği alan sanattır. Beyine, göze, kulağa ve duygulara hitap ettiğinden de etkileyici bir e, e, alandır. Bu anlamda sanat insanı iyilik ve kötülükle yüzleştirip estetik biçimiyle kırık dökük insan ilişkilerini, haksızlıkları, güzellik ve çirkinlikleri gösterirken tercihi de insana bırakır. Bu anlamda toplumun ilerlemesinde önemli etkenler sanat, bilim ve felsefedir. Bu üçü ayrılmaz önemli unsurlardır. Birbirlerini besleyerek geliştirirler ve toplumların gelişkinlik düzeyini de sanatın gelişkinliği belirler. Yani siz bir toplumun gelişkinlik düzeyini öğrenmek istiyorsanız onun sanatına bakacaksınız. Bu anlamda toplumların ilerlemesine önemli etkenler sanat, bilim ve felsefedir. Bu üç ayak, bu tripo çok önemlidir ve sanat kötüyü iyiden, E, içtenliği samimiyetsizlikten, abartıyı sadelikten, güzeli kötüden ayırabilme bilincidir. Tolstoy gibi büyük bir sanat dehası, sanat bir duyguyu yaşayan insanın o duyguyu bilerek ve isteyerek başkalarına aktarma olayıdır derken, Bernard Shaw'un yalın tanımı ise sanata gerçekten aşina insanın kendisini yalnızca sanatkarın eserinde bulduğunu söyler. Düşünsenize, insanın hayatından romanı, şiiri, müziği, resmi, heykeli, tiyatroyu, yani tüm o e, sahne gösterilerinin, sanatının hepsini, e, e, felsefeyi, edebiyatın tüm alanlarını çıkarırsanız geriye ne kalır? İşte e, elbette burada içerik ve estetiksel e, boyut çok önemlidir. Yine Tolstoy bir eserin sanat eseri sayılabilmesi için sanatın tüm inceliklerini taşıması gerektiğini söyler. Fransız heykeltıraş Rodin'i hatırlayalım ya da hatırlatayım. Cehennem kapısı gibi devasa insan aklını e, e, hayretler içerisinde bırakan o heykeli ve öpüşen melaikeler gibi kanatları incecik e, mermerden yapılmış o yüzlerce heykel sahibi bu e, tarihin en büyük heykeltıraşlarından Fransız Rodin'e sorarlar. Bu heykelleri nasıl yapıyorsun der. İşte burada sanatçının tözü. Ben taşın kabasını attığımda geriye heykel kalır diyor. Önemli olan biçim ve içeriktir sanatta. Ustalık işidir. Böylelikle de yaşamın bilinmeyenlerini bilinir yapan ve yaşama bakışımızı değiştirebilen her eser gerçek bir sanat eseridir. Fakat düşünce ve estetiğe katkı sunabilecek nitelikte olması gerek. İşte insanın uygarlaşmasını e, e, geliştiren, sağlayan unsur sanattır. İnsan ve sanat şüphesiz evrensel bir olgudur. Fakat bir de farklı ulusların yarattığı farklı değerler, bunlar sanattan edebiyata kadar. Ee, bunun da işte farklı ulusların kendi karakteristiklerini taşır. Çünkü bunlar farklı diller ve farklı duygularla yapıldı. Ee, bu anlamda Biraz da bu yasaklı dilin edebiyatından söz etmek gerekir. Kürt halkının parçalanmışlığı ve onun çok ciddi bir tarihsel geçmişi var. Mezopotamya'nın derinliklerine dayanan, onun karakteristiklerine dayanan en iyi bilinen ve yaygın destan olarak edebi destan, aslında asırlar boyu bu destan oral olarak aktarıldı nesilden nesile bu şevbehar geceleri yoluyla. Fakat ilk bunu yazan Ahmed-i Hani'dir. En iyi bilinen ve yaygın destan Memi Alan klanları ve epik şiirleri ile Siyabendi Hece destanıdır. Bu destan ve öyküler dengbejler, çirokbejler tarafından destanlar, klanlar, stranlar gibi sözlü ürünlerle bu bugüne kadar aktarıldı. Bilinen ilk e, Kürt şairi ise e, Ali Hariri'dir. Melay Batı, Ahmed-i Cizri, Fekih Teyran, Ahmed-i Hani'dir. Hariri on birinci yüzyılda yaşamış çok önemli bir Kürt şairidir. Diğerleri ise on beş ve on sekizinci yüzyılları arasında yaşamıştır. Kürt edebiyatının gelişimi her parçada farklı oldu. Çünkü dört e, parçaya bölünmüştü. E, yazılı hikaye Kürt edebiyatında bin dokuz yüz yirmilerin ortalarında ortaya çıktı ve önemli bir adım oldu bu e, öykücülük Kürtlerde. Buna karşılık bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yazılan hikayeler e, kaynaklarını genellikle folklorik temalar, e, temalarda aramaktaydı. Hem folklorik temaların içeriği hem de e, işte Kürt vezine e, geçilmesi bu dönemde gelişen Gürsever düşüncenin bir yansıması olarak değerlendirilir. Güney Kürdistan'da dil ve kültürün gelişmesi için daha uygun koşullar bulunduğu için Kürt edebiyatı bu bölgede daha çok gelişme olanağı buldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından ve yeni Türkiye politikasının, yani inkara dayanan Türk politikasından ötürü çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Sonra birçok Kürt aydını başka diyarlara kaçmak zorunda kaldı maalesef. Refik Hilmi'yi anmak gerek, Tevfik Vehibi, e, Piremedi anmak gerek ve Mehmet e, Emin Zeki gibi örnekler verilebilir. Burada bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Gelavej adında bir gazete ortaya çıktı ve modern Kürt nesirlerinin e, temelleri bu gazete aracılığıyla atıldı. Gelavej'in önemli isimleri Alaaddin Seccadi'di, İbrahim Ahmet ve e, Akir e, Fettah'tır. Bugün Güney Kürdistan'daki üniversitelerde Kürt dili ve edebiyatı eğitimi yapılmaktadır. Bu çok önemli bir gelişme. Yine e, şey e, e, Vurgulamadan geçemeyeceğim, Sovyetler Birliği'nde yaşayan Kürt yazarlar ise bin dokuz yüz otuzlarda Erivan'da Sovyet hükümetinin desteğiyle Latin alfabesinde yayınlanan Rea Teze adında bir gazete çıkıyor ve bu gazete e, hakikaten Kürt edebiyatına çok önemli kaynaklar sunuyor, olanaklar sunuyor. Öyküler, şiirler bu gazete aracılığıyla yayınlanıyor ve tüm e, Erivan'la sınırlı kalmıyor ve tüm e, Kafkaslar'da bulunan Kürtlere bu gazete e, ulaşıyor. Burada işte adını anabileceğimiz bu gazeteye ve e, Kürt edebiyatına öncülük yapan Avdal Arabe Şemo, Hacı Cindi, e, bunların çok önemli eserleri de var. Mesela Arabe Şemo'nun e, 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 çok iyi bir romancı olduğunu söylemek gerekir. Latin alfabesiyle başlayan Kürt edebiyat serüveni Erivan'da adeta bir ekole dönüştü. Çok önemli. bin dokuz yüz altmışlarda Feriki Yusuf, Ameriki Serdar, Vezire Aşo, Simo Sement, bunlar hakikaten Kürt edebiyatına çok ciddi katkılar sundular. Fakat burada Tosune Reşit, Ahmet Hapo, Azize İso gibi yazarlar da çok önemli katkılar sundu, edebi eserler verdiler. Ben bunların birçoğuyla tanıştım. bin dokuz yüz doksan dokuzda e, Erivan'a gittiğimde o çocukluğumun radyosu Erivan'da benimle bir söyleşi yapıldı ve tüm bu aydınlarla tanıştım. Hakeza geçen yıl e, işte Azerbaycan'a gittiğimde e, Ahmet Hapo'yla tanıştım. Çok merak ediyordum ve çok içli bir e, e, şey var, dili var. E, çok e, hakikaten Kürt edebiyatında bir e, mihenk taşı.
Kürtlerin büyük çoğunluğunun yaşadığı Türkiye'de ise on yıllardır, on yıllar boyunca süren işte sınırlamalar, yasaklar Kürt edebiyatına çok önemli bir damga vurdu. Yani bu sınırlamalar. Bu yüzden Kürt yazarlar ancak yurt dışında Kürt yazabildiler. Özellikle İsveç'te yeniden bir sürgün edebiyatı oluştu. E, fakat diğer e, parçalarda da önemli gelişmeler yaşandı. Bunların dışında Kürt kökenli olup e, nesir tarzı ürünleriyle ünlü olan ve Kürtçe değil Arapça, Türkçe, Farsça yazan yazarlar da ortaya çıktı. Örneğin Muhittin Zengene çok önemli bir yazar ama bu yazar kendi ana dilinde yazamadı. E, Mahmut Teymur ve Selim Barakat. Selim Barakat Arapça yazan, İsveç'te yaşayan çok önemli, evrensel bir yazar. Yani Selim Barakat'ı hakikaten e, çok önemli bir yere koymak lazım. Ama ne yazık ki ana dilinde yaşamıyor. E, burada Yaşar Kemal, mesela Bekir Yıldız. Bekir Yıldız Türk öykücülüğünde çok önemli bir yere sahip. E, Kürt edebiyat tarihinden söz ederken Melay Cizre'den söz etmeden olmaz. Bugün hala okunmakta olan Melay Cizre yüzden fazla Kürtçe çok önemli şiirler ve e, rubailer bırakmış. E, bugüne ulaşmış e, diğer bir eseri ise e, bir e, divandır. Yoğun sufi imgeler taşısa da aslında e, çok önemli metafiziksel bir şiir örneği sunar. Ahmed Hani'nin e, özellikle söz ettiği diğer isim ise Fekih Teyran'dır. Ahmet Cizri ile aynı dönemde yaşamıştır ki iki şairin birbirlerine tanıştığı bilinmekte. Hani e, Hariri, e, Ceziri ve Teyran gibi isimleri <clears throat> Kürt edebiyatının en ünlü eserlerinden olan Memuzin isimli klasik epik şiirinin ön sözünde e, e, zikrederken Kürt edebiyatı açısından çok önemli bir rol oynamış ve genel, genel kanıya göre eserlerinde Kürt bağımsızlığından bahseden ilk Kürt şairi olmuştur. yirminci yüzyılda Abdullah Süleyman bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz altmış iki yılları arasında işte İbrahim Ahmet gibi isimler öne çıkarken Rojava'da Emir Celalet Bedirhan ve kardeşi Emir Kamuran'ın gayretlerinin etkisiyle Kürt edebi e, e, faaliyetlerinin yoğunlaş, yoğunlaştığını görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı sonrası yine e, Suriye'de, Rojava'da Kürtlerin haklarının e, birçoğunu kaybetmesiyle maalesef e, Kürt edebiyatı da orada bir sekteye uğradı e, ve bir duraklama e, sürecine geçti. Yine e, Kürtçe yayıncılığın e, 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 yayıncılığının e, sunduğu hizmetler kapsamında Kürt edebiyatı e, hızlı bir şekilde geliştiğini görüyoruz. Yayıncılığın yasaklandığı dönemlerde ise Kürt edebiyatının da hakeza e, duraksadığını görüyoruz. Kürt edebiyatında e, önemli bir dönüm noktası var. bin dokuz yüz seksende e, özellikle işte Türkiye'de yaşanan askeri darbeden sonra e, Kürt aydınları, e, politik e, kesim, e, Kürt davasıyla ilgili e, gençlik, aydın gençlik Avrupa'ya geldi. Bunlar mülteciydi ve bunlar arasından bir sürgünde Kürt edebiyatı ortaya çıktı. Özellikle e, Paris, e, Almanya e, ve e, Nordik ülkeleri, İsveç. E, İsveç çok önemli bir ekole dönüştü. E, Mehmet Uzun, Mahmut Baksi e, bu alanda yetişmiştir. E, ben e, tabii ki Mahmut Baksi'yi önemsiyorum. Özellikle adolesanlara dönük yazdığı romanları, e, inatla Kürtçe yazması çok önemli bir değer taşır. Fakat e, benim de dostum olan Yasaklı Dil'in yanık sesli yazarı Mehmet Uzun'u saygıyla anıyorum. Onu ben Cenevre'ye de çağırmıştım. E, çok önemli bir edebiyat etkinliğinde e, e, onunla birlikte ben Kürt edebiyat tarihini sunarken o da kendi e, edebiyat serüvenini anlatmıştı. E, Mehmet Uzun e, canlı tarihimizdeki bugün solmaya yüz tutmuş kültürel zenginliklerimiz ve toplumsal değerlerimizle e, buluşmakla kalmıyor. E, çok kültürlü, çok renkli, farklılıkların zenginlik olarak kabul edildiği ve hoşgörünün egemen olduğu bir dünyaya taşımaya çalıştı. Bu yönlü çok önemli eserler verdi. Ee, biraz işte biyografi e, e, içerikli romanlar, daha sonra da işte e, Siyah Evini, e, Aşk gibi Aydınlık, Ölüm gibi Karanlık e, e, romanları hakikaten çok önemli biraz, biraz klasiktir. Fakat Mehmet Uzun'un inatla Kürtçe yazması çok ama çok değerlidir. E, ne yazık ki e, Çok uzun yaşayamadı. Genç yaşta aramızdan ayrıldı. Fakat e, e, Kürt edebiyat tarihinde Mehmet Uzun bir mihenk taşıdır. Onu saygıyla anmak gerek. Kürt edebiyatından bahsederken şüphesiz bir programda e, e, Kürt edebiyatına katkı sunmuş, bu konuda eserler vermiş, gecesini gündüzünü vermiş, büyük değerler yaratmış. Herkesten söz edebilmek çok zor. Herkesi bir programa sığdırabilmek çok zor. Şüphesiz özellikle bin dokuz yüz doksanlardan sonra Diyarbakır, Batman ve Kürdistan'ın diğer illerinde ve diğer parçalarında çok önemli eserler yazıldı. İrili ufaklı şiir, roman, öykü ve diğer alanlarda. Hakeza biz burada Kürt edebiyatından söz ederken belki de sanatı genel anlamda ele aldığımızda bunun tiyatro ve müzik boyutları da var, bunun heykel boyutu var, bunun resim boyutu var. Bu alanlarda da çok önemli devrimsel nitelikte bir gelişme yaşandı. Fakat burada aslında üzerinde durmamız gereken asıl konu hala Kürtçenin eğitim dili olmayışı. Kürtçenin eğitim dili olmayışından kaynaklanan çok önemli sıkıntılar var. İşte Kürt edebiyatçıları e, kendi piyasasını bulamadı. Sonuçta bir sanat eseri aynı zamanda bir üründür. Bir ürünün de piyasası vardır. İşte bu yasaklı dilin piyasası yoktur. Çünkü Kürtçe hala bir eğitim dili değildir. Belki yasak değildir Kürtçe yazmak, değildir. Yazabilirsin, yayınlayabilirsin. E, fakat e, bunun eğitim dili olmayışı e, işte tüm bu e, e, sıkıntıların kaynağını oluşturuyor. E, bu anlamda e, Kürt edebiyatı, genel anlamda sanatı, dilin eğitim dili olmasıyla ancak gerçek anlamda piyasasına, özgürlüğüne ve kimliğine kavuşacaktır. Ve Kürt edebiyatçılar ve sanatçılar da bu anlamda hak ettikleri bir özgürlüğe kavuşmuş olacaklardır. Çünkü özgürlüğün olmadığı bir yerde hiçbir üretim ilişkisi sağlıklı gelişemez. Orada demokrasi de gelişemez. Orada insanlık gelişemez. Sanat zaten hiç gelişemez. Fakat tüm bu yasaklar ortamı, tüm bu cendere ortamı e, uzun yıllar sonra farklı ürünler vermeye başlıyor. Örneğin İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı on yıllar sonra kendi ürünlerini vermeye başladı.
Ve yine bizde de bu böyle olacaktır. Fakat kesinlikle ama kesinlikle e, Türkiye'nin de demokratikleşmesi için, Türkiye'nin de Avrupa standartlarına ulaşması için Kürt dili üzerindeki o baskıların, o yasakların tümüyle kalkması gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey vardır. Yani aslında işkenceyi e, kabul etmekle, işkence ses çıkarmayan, gördüğü işkencelere ses çıkarmayan bir işkence mağduruyla bir işkenceci arasında fark yoktur. Çünkü ikisi de suçludur. Bu anlamda Türkiye'nin Kürt dili üzerindeki baskılarıyla bu baskıyı kabul etmek ya da buna karşı gelmemek arasında da bir fark yoktur. E, bu anlamda e, yani bu yasaklar, e, e, sürgünler e, ve e, dolayısıyla e, bu sanatın kendi piyasasını e, e, oluşturamamasının e, temel nedeni tamamen e, politik nedenlere dayanıyor ve bunun düze çıkması gerekir. Her sanatsal alan gibi şüphesiz e, edebiyat alanı da kendi içinde e, bir takım sorunsallıkları taşır. Örneğin işte e, piyasada yazanların oranı o kadar çok ki. Tabii ki sonuçta yazmak çok önemli bir eylemdir, uğraştır. E, e, fakat şöyle bir şey var. E, yüz kişi şiir yazar, unutmayalım, e, tarihte belki üç kişi ya da beş kişi kalır. Ama ben onların da katkılarını önemsiyorum. Sonuçta e, e, uğraş çok önemli bir şey. yüz kişi roman yazar ama gerçek romancı, gerçek edebiyatçı e, kalbur üstünde kalabilecek üç beş kişidir. E, tüm halkların e, edebiyat ve sanat serüveninde bunlar vardır. Sonuçta e, eserin damıtık olması, içeriğin e, metaforik olması, okura kesinlikle bir şeyler vermeyi hedefleyen ve bu anlamda e, tarihte kalıcı olabilecek e, eserleri yazmak herkesin kârı değil. Bu çok ciddi bir bilinç birikim istiyor. Edebiyata hakim olmayı gerektiriyor. Yazılmış her şey edebiyat olarak sunulamaz. Bunun altını özellikle çizeyim. Fakat e, bunun içinde olmak, e, bu, bu alanda yoğunlaşmak tabii ki değerlidir. Mesela Ahmet Arif bir şiir kitabıyla tarihte kaldı. E, bir yerde çok yazmak ama kalitenin kaliteyi önemsememek ya da cahilin cesareti gibi e, Şiirin tam anlamıyla, romanın tam anlamıyla ne olduğunu bilmeden sürekli yazmak biraz cahilin cesareti olsa da her halükarda yazmaya devam etmek önemlidir. Ee, e, bunun için e, eserin damıtık olması, e, eserin e, hakikaten okura kesinlikle ama kesinlikle bir şeyler vermesi. Hani bir e, meyve bahçesine girersiniz ya, e, orada çok olgun ve bir muhteşem bir bahçe vardır. O bahçeden bir şeyler edinirsiniz. İşte bir okur bir romandan bir şeyler edinmeli. Yine hakeza şiir etkilemelidir. Şiir deyip geçemeyiz. Şiir edebiyatın babasıdır. Ve e, e, şiir yazabilmek için birçok unsura ihtiyaç vardır. Bunların başında şüphesiz edebiyatı çok iyi bilmeyi gerektiriyor. Kullandığın dili çok iyi bilmeyi gerektiriyor. Ses, akıcılık, imge, metafor, bunların hepsi çok önemlidir.